Sayın Valim, önce içeriye girelim efendim. Varsa eğer şimdi güreş minderimiz var. Şimdi şu e, atletizm minderlerini bu kılıfın içerisine koydurduk. Burası şimdi altı yedi iki metrekarelik bir alan. Sayın Valim, burada e, badminton kortu var, tenis kortu var. E, masa tenislerimiz var.
Şey, o peki güreş, güreş yapanlar mı?
Ondan sonra şey, e, güreş takımı oluşturmak herhalde.
Hoş geldin. Satranç oynuyor muydunuz? He? Hanginiz iyi oynuyorsunuz? He?
E, burada bir de şeyimiz var efendim. Sahnemiz ve perdemiz.
Sahne hiç bir etkinlik için kullanıldı mı?
Kullan
Yağmur suyumuz var mı?
var efendim.
Sıcak su var mı?
Var. E, içinde elektrikli şofbenler var hemen e, pratik olanlardan. Bizim buradan çıkardığımız e, takımlar var efendim.
Evet.
Güzel.
Bunlar hep pişman çocuklar değil mi?
Hepsi değil efendim. T C T'den gelenler şeyde de yok efendim. Bizim aşağı yukarı altmış liraya ilginç. Siz ne yaptınız buraya? Ev mi yaptınız? He?
Bura mı sizin pasaj?
Burası pasajımız efendim.
Her mahallede bir tane var böyle.
Her mahallede e, bir tane böyle pasajımız var. Her birinde on üç on dört tane dükkan var. Bir de işte kısmet olursa o e, şey var. Onun etrafının yanına.
Bir tane daha.